Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte 5.21'de olan su seviye ölçer projesini yapacağız. Ve bunu nasıl yapacağız? Suyun ne kadar yükseklikte olup olmadığını anlayabileceğimiz bir proje olacak. Mantık olarak şöyle olmasını istiyoruz. Belli bir yükseklikte su seviyesini ayarlayacağız. Yani mesafe sensörümüzü belli bir yüksekliğe koyacağız. Su seviyesi ne kadar artarsa o mesafeden çıkarttıktan sonra suyun yüksekliğini bulabileceğiz. Aynı mantık, yani boy ölçerde kullanabilirsiniz bu mantığı da. Biz bunları liselerde, ortaokullarda bir proje olarak gösterebiliriz. Suyun ne kadar kaldığını, ne kadar fazla olduğunu, en aşağıda olduğunda su ihtiyacı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi sizlerle birlikte devre kurulumuna geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi su seviye ölçer projemizin malzemelerini tanıtıyoruz. Bir adet Arduino Uno'muz var. Mesafe sensörümüz var, ultrasonik sensör. Bir adet I2C'li bir LCD'miz var. Breadboard'umuz var. Ve son olarak da LED ve direncimiz var. Tabii ki de olmazsa olmazı bir bilgisayara bağlamamız için, programımız için bir adet kablomuz var. Şimdi bağlantı şemamıza bakarak bunları tamamlayalım. İlk başta mesafe sensörümüzü takalım. Mesafe sensörümüze dişi erkek kablolar kullanıyoruz. 4 adet kablo. 4 adet kablomuzu takıyoruz buraya. Evet. Şimdi LCD için kablolarımızı takacağız. 4 adet de LCD için kablo kullanıyorum. Şöyle hazır dörtlü vardı. Onu kullanacağım şimdi. Evet. 4 adet kablomuzu da taktık buraya. Şimdi sırada ne var? LED'imizi bağlayalım. Bir adet LED olacak. Şuraya direkt bağlıyorum. Şöyle uzun bacak, kısa bacak şeklinde bağladım. Ve bir adet direnç takalım buraya. Şu kısa bacağını takabiliriz istersek. Şöyle kısa bacağını da şuraya takalım. Bir adet direnç. Şimdi bu dirençten GND topraklamayı veriyorum. Topraklama kısmı. Şimdi şuradan da kaçıncı pine takalım bunu? Üçüncü pine takıyoruz.
Üçüncü pine taktık. Şimdi sıra mesafe sensörümüzü takmaya geldi. Mesafe sensörümüzü takalım. Kabloları çıktı. Tekrardan yerleştiriyorum bunları. Şimdi şu beyaz kablomuz 5 volt. 5 volt takıyorum. 5 volt taktım. Şimdi trig pini 13'e takıyorum. Evet. Echo pinimizi 12'ye takıyorum. Evet, bir adet de GND pinimiz var. GND'yi de GND'ye takıyorum. Evet. Şimdi LCD'mizi takacağız. LCD'miz SL, SCL, SDA. Bunları taktık. VCC ve 5 voltumuz, VCC ve GND'miz kaldı. 5 voltu VCC'ye takıyoruz. Şunu da GND'ye takıyoruz. Evet, bağlantımız bu kadar arkadaşlar. Şimdi artık kuruluma geçelim. Evet arkadaşlar, kablomuzu taktık. Güç gitti LCD'mize. Şimdi kodumuzu yüklüyoruz. COM'u seçtik. Derledik ve kodu yüklüyoruz. Yüklememiz tamamlandı. Şu an yukarı doğru tutuyorum. Şöyle bakalım. Su seviyemiz 62 diyor. Ancak bunu şöyle yapacaksınız. Hemen örnek gösteriyorum. Şimdi şöyle aldım. Aldım. Bir adet suyu koyacaksınız şuraya. Suyu koyacaksınız. Aşağı doğru ölçmeye başlayacak. Aşağı doğru ölçmeye başlayınca mesela şuraya yapıyorum. Bakıyorum şu an 11 santim diyor. 10 santim. Daha çok yaklaştırıyorum gördüğünüz gibi. 8 santim, 7 santim ve ne kadar azaldığını gösteriyor. Şimdi uzaklaştırıyorum. Uzaklaştırıyorum. LED'imiz de sönecektir burada. LED'imiz aslında şöyle, mantık şu. Ne kadar çok yaklaşırsan o kadar çok parlak veya çektiğimizde çok parlak oluyor. Yani mesafe ne kadar artarsa o kadar parlak olacaktır. Evet, buradaki etkinliğimiz de bu kadardı. Teşekkür ederiz.